Sizce Ekrem İmamoğlu serbest bırakılmalı mıdır?
Ekrem İmamoğlu serbest bırakılmalı ya da bırakılmamalı, bu adaletin işidir. Türk adaletin işidir. Eğer Ekrem İmamoğlu serbest kalacaksa somut delillerle, şimdi hakkında yapılan suçlanmadır. Yolsuzluk, hırsızlık, ihale fesat karıştırmak ve terör örgütü kurmakla suçlanıp tutuklanan birisi.
Peki sence bunları yapmış mıdır?
Şimdi hakkındaki iddialar, itiraflar, yani basına yansıyan kadarıyla suçlu görünüyor. Ama ben şimdilik hakkında iddia. Mahkeme karar verene kadar iddia. Bu iddia makamı buna karar verecek. Yarın mahkeme ne karar verecek, biz ona göre konuşuruz. Şimdi bir adamı direkt suçlu ilan etmek bizim haddimiz değil. Ama mahkeme yarın bunu somut delillerle ispatlayacak, kanıtlayacak, varsa suçu cezasını çekecek. Ben de şunu söylüyorum. Eğer bir suç işlemişse olması yer, olması gereken yerdedir. Değilse yargılanıp serbest bırakacaktır diye düşünüyorum. Ama bundan öncesinde ben şunu merak ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yedi yıldır iktidarda yüz bin konut dönüştürecekti. Bunun bir tanesini dönüştüremedi. Ekrem İmamoğlu İstanbul'a hiçbir şey veremedi. İstanbul halkına hiçbir şey veremedi. İstanbul'un bu devasa bütçesiyle İstanbul'a hizmet edemedi. Burada şimdi sen millet diyor ki Ekrem İmamoğlu suçlu mu? Peki kardeşim, ben de bir vatandaş olarak diyorum ki peki bu İstanbul'un bütçesi nereye harcandı? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı dedi ki biz kendimizle gurur duyuyoruz ki bir belediye başkanı olarak itibarımız budur ki Avrupa'da beş yüz altmış milyar dolar mı ne öyle bir rakam para borç bulup getirdiler. Bankalarda kredi kullanıp getirdiler. Peki bu parayı nereye harcadınız? Hangi projeye, hangi nereye harcadınız? Çıkın açıklayın. Dedi ki biz,
beş yüz altmış milyar dolar yalanmış abi, yalan oldu.
kendisi itiraf ediyor ki biz itibarımız var diyor. Biz gittik ülkede şey Avrupa'da parayı getirdik diyor. Borçlandık getirdik diyor. Cumhuriyet tarihinin en itibarlı borçlanmasıdır diyor.
Maslak raporunda da öyle bir borç çıkmadı.
Bak bir şey söyleyeyim. Maslak raporlarına bak.
Maslak raporunda öyle
Borçlanma adam kendisi söylüyor. Ben Ekrem İmamoğlu'nun ağzından çıkan cümleye bakarım ben.
öyle bir borç çıkmadı.
Şimdi ben diyorum ki ben burada yüz milyar borç ettim. Benim ağzımdan çıktı mı? Ben halk ona bakar. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi ve Ekrem İmamoğlu İstanbul halkına hiçbir yere veremediler. İstanbul'u yönetemeyenler, İstanbul'da başarısız olamayanlar bak Türkiye'de başarılı olamazdı. Bunu çıkarttılar Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına bir cumhurbaşkanı adayı olarak çıkarttılar. Ya sen daha İstanbul'u yönetemedin, İstanbul'u başaramadın. İstanbul'un toplu ulaşımda geldiği yer ortada. İstanbul'da halk otobüslerinin her birisinin üçer trilyon parası alacağı var, ödeyemiyor. İstanbul bütçesinde para bitmiş, para yok. Adamlar greve gitti, kontak kapattılar. Adamlar iki yıldır para alamıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde para alamıyor. Hak edişlerini alamıyorlar. Peki bu adamların parası nerede? Günlük bu para havuza geliyor. Bu adamlar parası nerede? Niye vermiyorsunuz kardeşim? Verseniz ya. Bu alın teri değil mi? Bu insanlar çoluk çocuğu yok mu? Peki yani şu, siz hiçbir şey yapmadan, hiçbir hizmet yapmadan para da ortada yok. Ekrem İmamoğlu sıfırdan başlayıp bitirdi, bir metro var mı? Bir metrobüs var mı? Bir tramvay projesi var mı? Ya da devasa bir köprü var mı? Baraj var mı? Metro yol var mı? Kavşak var mı? Abi o kadar vaatleri var ki hangi birini anlatayım? Cumhuriyet Halk Partisi bakın şu anda Ekrem İmamoğlu'nun üzerinde siyasi algı yapmaya çalıştılar. Aslında Ekrem İmamoğlu da bana göre, bu benim görüşüm, Ekrem İmamoğlu'da kurtulmak isteyen Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Ekrem İmamoğlu'da kurtulduktan sonra Özgür Özel hemen kongreye gitti ve liderliği ilan etti. Bugün Ekrem İmamoğlu üzerinde siyasi işi, gelecek inşa etmeye çalışan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Ekrem İmamoğlu'nun işi bitti. Bir kere diploması sahte, diploması gerçek değil. Bundan sonra çıksa bile Cumhurbaşkanı adayı olamaz.
Sahte olduğunu nerede biliyorsun abi? Sahte olduğunu nereden biliyorsun?
Bunu ben yargı makamlarına bakarım, onlar verdiği kararlarına bakarım.
Tamam da daha belli olmadı yani.
Bak geçişi, ben söylemiyorum, geçişi sahte. Geçişi sahte yapalım, yapıldığı için üniversite diploması geçerli değildir. Bu adam bundan sonra Cumhurbaşkanı adayı olamıyor.
Peki otuz yıldır e, iptal edilemeyen e, diploma neden şimdi iptal ediliyor?
Bebicim bak bu, bu diplomayı şikayet eden, ihbar eden çocuk şu anda tehdit ediliyor. Kendileri. Şikayet eden kendileri, ihbar eden kendileri, itiraf eden kendileri. Birbirinin içinde birbirini şikayet eden yine kendileri halen Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı suçlu. Ben sana bir soru sorayım ama vicdani yok, vicdani olarak cevap ver.
Kısa keselim abi, yeter.
Bugün bu Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması İmamoğlu'na ya da C H P'nin adayına mı yarar yoksa AK Parti ve AK Parti'nin Cumhurbaşkanı adayına mı yarar? Samimice cevap ver.
AK Parti'nin işine yarar abi.
Ya nasıl yarar bu anda AK Parti ciddi bir şekilde oy kaybına uğradı. AK Parti niye kendi ayaklarına sıksın emi Ekrem İmamoğlu tutuklasın da oy kaybına uğrasın?
Zaten İmamoğlu kazanacaktı. Cumhurbaşkanı adayı olsa yüzde altmış oy var.
Hayır kardeşim o zaman bak kazansın da. Şimdi Ekrem İmamoğlu tutuklanması bu siyasi mağduriyet arkasında sığınıp Erdoğan'a seçimi kaybettirmez mi? Erdoğan bile bile niye kendi arka ayağına sıksın? Demek ki bu C H P'nin içindeki dönen oyunlardır. Ekrem İmamoğlu kurtulmak istediler ve kurtuldular. Yakında da Kılıçdaroğlu geri gelecek. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı koltuğuna oturacak. Özgür Özel de eski koltuğuna geri gidecek.
Evet, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu abi için sizlerin yorumları bekliyorum.
Ben de yapsın.
Görüşmek üzere.